Aklımdaki kişi neden sessiz diye sordum sizin için haritaya. Bu soruyu sorarken konuyu ciddiyetle ele aldığınızı, hatta geçmişte yaşananları değerlendirdiğinizi ve zihninizde hala tarttığınızı gösteriyor harita bize. Aklınızdaki kişiye baktığımda ise şu sıralar dürtüsel enerjilerde olduğunu gösteriyor harita bize. Hızlı hareket etmek istiyor olabilirler. Bir şeyleri kendi tempolarına göre çözmek istiyor olabilirler. Ama aynı zamanda biraz öfkeli ve savunmacı bir yerden de geçiyor olabilirler. Yani sessizliği pasif bir sessizlik değil, içinde direnç taşıyan bir sessizlik bu. İletişim hattınız şu an kapalı görünüyor. Belki kelimeler var, söze dökülmemiş, düşünceler var, paylaşılmamış. Kendi içinde bir güç mücadelesi yürütüyor aklınızdaki kişiler. Belki hala kontrolü kaybetmek istemiyorlar. Bu yüzden sessiz ama sessizlik sadece size değil, kendi iç dengesine karşı da bir mücadele veriyor. Zamanla bu gerilim azalacak ve o zaman iletişim şekliniz yeniden biçimlenecek. Ama şu anda harita sessizliğin bilinçli bir tercih olduğunu vurguluyor. Önümüzdeki günlerde gökyüzü bu hikayeyi nasıl ilerletecek takip edebilmek için abone olmayı ve videoları izlemeyi unutmayın.